Dördüncü Duvar Ekstra'dan herkese merhaba, ben Taha.
Ben İshak.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sorularıma geçmeden önce İshak ikinci. Tekgül kimdir? Kısaca anlatır mısınız?
bin dokuz yüz yetmiş yedi Ankara doğumluyum. Evli iki çocuk babasıyım. Yaklaşık yirmi beş yıldır tiyatroyla hemhalim. Çünkü tiyatronun birçok alanında görev yapıyorum. Sonra Ankara'dayım. Profesyonel olarak başkent tiyatrolarında yirmi iki sene görev yaptım. Şu anda Altındağ Belediyesi bünyesinde Altın Tiyatro çatısı altındayız. Ee, orada oyunlarımız var. Devam eden işimiz bu. Bir taraftan televizyon var. Bir taraftan sinema. Bir yandan da müzik tarafımız var. Orası da devam ediyor. Karagöz var. Benim için bambaşka bir yeri olan gölge oyunumuz. Ona e, elimizden geldiğince vakit ayırmaya çalışıyorum. Ona sahip çıkmıyorum, o bana sahip çıkıyor. Gölgeme sahip çıkıyorum ben sadece. Karagöz e, o yüzden bende yeri bambaşka. Mesele Karagöz olduğu zaman akan sular duruyor birazcık. Çünkü kendimi bulduğum bir mecra. Yazıp yönettiğin, aynı anda doğaçladığın, aynı anda birkaç tipe büründüğün bir hayal alemi. Karagöz bir yandan devam ediyor. Daha çok yetişkinlere Karagöz oynatırım ben. Zaten aslında bir çocuk oyunu değildir Karagöz, bir yetişkin eğlencesidir. Ha, günümüzde çocuk oyununa indirgenmiştir o. Karagöz konusu açıldığı zaman bu bitmez. Bu sabaha kadar devam eder. O yüzden onu kısa keseyim.
Bir şey sorabilir miyim? Bu Karagöz'e sizi çeken nokta neydi? Nasıl tanıştınız ve nasıl başladı da bu kadar etkiledi sizi de devam etti?
Ben doksan sekiz yılında tanıştım Karagöz'le. Bir hayal sandığı vardı. Ha, o güne kadar Karagöz'e dair ne biliyorsun dediğinde belki T R T'de işte Hayali Küçük Ali'nin e, kulağımıza çalınmış sesinden başka bir şey değildi. E, bir silüet e, vardı sadece zihnimde. E, bizim tiyatromuz geleneksel Türk tiyatrosunun da yaşatıldığı, e, her alanının da sahneye koyulduğu bir tiyatroydu. O yüzden çok şanslıydım. Genel sanat yönetmenimiz kuklacıydı. Aynı zamanda köşede duran böyle bir Karagöz sandığı da vardı. Pek açılmazdı. Çünkü doğru düzgün bir Karagözcü yoktu tiyatroda. Bir dönem birisi vardı. Onun da doğru düzgün Karagöz oynattığını da çok görmedim. Bir keresinde Mehmet Hoca Karagöz sandığını açtığında onun arka tarafını ilk defa gördüm. Yani perdenin gerisini gördüğümde beni çekti kendine. Çünkü büyülü bir dünyaydı. Metafizik bir yapısı var Karagöz'ün. Hayal dünyası yani. Hayal penceresi diyoruz ya o yüzden. Karagöz bir de özgürlüktü benim için. Çünkü tiyatronun herhangi bir yerindeyseniz mutlaka başka bir tiyatrocuya muhtaçsınız. Bu işte yönetmen olur, ışıkçı olur, bu partnerin olur. E, mutlaka birine muhtaçsınız. Ama Karagöz'de hiç kimseye muhtaç değilsiniz. Partnerin de sensin, yönetmen de sensin, yazar da sensin, O yüzden e, hayal dünyanda ne varsa birebir yansıtabileceğin, insanın açılabileceği en geniş perdelerden, pencerelerden bir tanesi diye düşünüyorum. E, sonsuz bir özgürlük ve çok zor. Zorluğu beni cezbetti. Zaten ben biraz zoru seviyorum. Yani bundan hep aynı örneği veririm. Belki işte iki yüz sene önce ya da üç yüz sene önce araba diye bir şey bilinmezken bize deselerdi ki işte aynı anda bir koltuğa oturacaksın, bir, bir şey çalışacak orada, onu dinleyeceksin, bir vites olacak, debriyaj olacak. Aynı anda şunu kontrol edeceğim, bunu kontrol edeceğim, bir yandan yanındakiyle sohbet edeceğim, radyo dinleyeceksin, yola bakacaksın, hızını ayarlayacaksın falan. Pek mümkün gelmezdi insanlara. Karagöz böyle bir şey. Başlayana kadar böyle zor. Ha içeriğinde dünyanın belki de en çok vasfını gerektiren sanatlardan bir tanesi. Çünkü resim istiyor, müzik istiyor, edebiyat istiyor, tarih bilgisi istiyor, genel kültür istiyor. Hem sanat hem zanaat istiyor. E, mugallitlik istiyor, e, taklit yeteneği istiyor. E, yani vücudunun bütün taraflarını kullanman icap ediyor. Ve beynini ikiye, üçe, dörde değil, çok daha fazla e, paydaya bölmen gerekiyor. Aynı anda çünkü bir soruya ben başka bir cevap veririm, sen başka bir cevap verirsin. Tıpkı onun gibi Karagöz başka bir şey söylüyor, Hacivat başka bir şey söylüyor. Ha bir keresinde korktum çünkü Karagöz'le yaptığım espriyi Hacivat olarak koptum, Karagöz olarak alındım. Eyvah dedim, kişilik bölünmesi yaşıyorum. Yani o gösteriyi de psikologlara yapıyordum. Çoklu kişilik bölünmesi mi? O öyle bir hastalık var ya. Dedim acaba o mu oluyor? Yani kendi kendinle aynı anda hem kopup hem e, alınabilir misin ya? Böyle saçma bir şey olur mu? Ve deve derisinden yapıyorum ben tasvirlerimi. Kendim yapıyorum. Karagöz sandığımı da kendim yapıyorum. Yani orada elime alıp da götürdüğüm sandığın içindeki her şeyin imalatını kendim yapıyorum. Ee, öyle olunca birazcık daha benim oluyor. Çizimler de bana ait, oyunlar da bana ait. Müziklerini de kendim yapıyorum. Aruz kalıbıyla şiirlerini de kendim yazıyorum. Ee, kök boyasını da kendim kaynatıyorum çoğu zaman. Ha, bazen hazır boya kullandığım da oluyor. Nevreganla işliyorsun filan. Ee, Karagöz o yüzden çok fazla e, emek isteyen, e, bir o kadar da keyifli bir şey.
Burada aklıma şey geldi. Bir pro, yani dediniz ya ışıkçısı ve birçok, yani bir tiyatrocu bir başkasına muhtaç.
Hı hı. Evet.
Karagöz'de bir problem yaşadığınızda, ki bu bahsettiğiniz tam bir problem değil aslında ama onu nasıl kotarıyorsunuz?
Hı hı.
Orada bir aksilik olabilme ihtimali var mı? Var.
Var tabii. Yani bir gün mesela boğazın gıcık oldu.
Hmm.
Şimdi ikisinden birini öksürtmen lazım.
<laughs>
Yani bir de bazen on beş kişiyi aynı anda sahneye çıkarıyorum.
Oh.
Onu da yaptım. Yani zorladım, sınırları zorladım. Hatta önceden bir müzikalmiş Karagöz. Yani hanendeler, sazendeler bir saz heyetiyle çıkıyor insanların karşısına. Kocaman bir perde, daha büyük tasvirler ve bir eleştiri mecrası. Orada eğer devletten bir adam varsa halkın sesi oluyor.
Hmm.
Yani halk varsa daha çok bazen devletin sesi oluyor. Bazen ortak bir derdi, sıkıntıyı ortaya koyuyor ve çözüyor kendince. Yani insanlara ışık tutan toplumun cep aynası diyorum ben ona. Karagöz'e.
Çok güzel.
Yani orada bir şekilde tabii ki sıkıntı olur, şu olur, bu olur. Orada devreye ne girer? Çırak girer. Bir de yardak dediğimiz bir şey vardır. Yardak, hani sen onun yardakçısı mısın lafı da oradan gelir. Yardak Karagöz'ün yardımcısıdır, ustanın yardımcısıdır. Bu hayali de denebilir, hayalbaz da denebilir Karagöz ustasına. Ustanın hemen sağ koludur. Dairezen olur bazen bu. Yani orada ritimli çalgıları çalmasında yardımcı olan ya da Karagöz Hacivat'a vurduğu zaman efekti veren, efektör olur aynı zamanda o.
Hı hı.
Bazen genelde Karagözcülerin, eski Karagözcülerin eşi yardak olur. Kadın seslerinin bazılarını onlar çıkarır ama ben bütün seslerin ustaya ait olması taraftarıyım. Ee, olamaz mı diğeri de olur ama abartmamak lazım. Bazen görüyorum hem Hacivat'ı başka birisi, Karagöz'ü başka birisinin seslendirdiğini, oynattığını görüyorum. O ustalık değil, o başka bir şey. Ee, yani orada bir sıkıntı olduğu zaman onlar hemen yanı başında orayı kotarması, çevirmesi lazım. Burada da yine partner olmak lazım. Ee, mikrofon takılı ağzında. Hemen gözüne baktığın zaman e, orayı toparlayıvermesi lazım yanındaki kişinin. E, sahnede de olur bir aksilik. Orada da partnerin sana destek olacaktır. Oradaki arka taraftaki canlı partnerin de senin çırağındır, yardağındır.
Hı hı. Anladım. Çok güzel anlattınız.
Hı hı.
Ya bu kadar detaylı bilmiyordum gerçekten ve oldukça emek isteyen bir iş. Umarım çok çok güzel devamı da gelir.
Teşekkür ederim.
Belediye tiyatroculuğu yaptığınız çok uzun bir dönem ve ben buradan iki soru soracağım.
Hı hı.
Birincisi aslında Kızılay metrosundan çok gidiyordum.
Hı hı.
Çünkü ben T E D Üniversitesi mezunuyum. Orada işletme okudum. Kızılay'dan her yürüdüğümde her bir afişte sizin adınızı görürdüm ve merak ederdim.
Hı hı.
Siz kimsiniz? Bir gün hiç podcast yapacağımızı hayal etmemiştim ama iyi ki oldu.
Evet.
Belediye tiyatrosunun diğer tiyatrolardan ayrıldığı, ayırt edici bir özelliği var mı diye sormak istiyorum.
Hı hı.
Çünkü her şehir belki tiyatrosu bu kadar büyük değildir ama Ankara ciddi anlamda büyük bir şehir.
Hı hı.
Burada farklı bir misyonu var mı? Bir ayırt edici bir özelliği var mı? Ne dersiniz?
Şimdi e, tiyatronun e, şu anki misyonuyla benim e, tiyatronun içinde olduğum dönemlerdeki misyonu farklı. Bizim o zamanlar hitap ettiğimiz seyirci kitlesiyle bugünkü e, hedeflenen kitle de farklı diye düşünüyorum. Belediyeler sonuçta siyasi kurumlar. Ama ben apolitik bir adamım.
Hı hı.
Yani politikadan, daha doğrusu siyasetten nefret ediyorum. Ve zaten sanatın ve sanatçının da siyasetin üstünde bir yerde olması gerekiyor. Bugün işte e, benim çocukluğumda otobüslerinin peşinden koştuğumuz siyasi partilerin hiçbirinin adı, sanı, imitimi kalmadı. Yarın da bunların hiçbirinin adı, sanı kalmayacak. Eskiyip tarihin sayfalarına gömülecekler. Ama biz ömrümüz olursa yaşamaya devam edeceğiz. Çocuklarımız yaşamaya devam edecek. O yüzden siyaset eskiyen, yok olan, kaybolup giden, silinen e, ve menfaat birlikteliği olduğunu düşündüğüm şeyler, yapılar. Hı hı. O yüzden siyaset beni kapsayamaz. Siyasiler de beni kapsayamaz. Hiçbir insan da bir insanı tam olarak temsil edemez. Ha, seni yakındır, fikirlerine uyan bir çatı vardır ya da birçoğuna uyan çatı vardır. İşte onda yedisi uyuyordur, ona oy verirsin. Bu bizim hakkımızdır. Yöneti, bizi yönetecek insanlara seçmek özgürlüğü falan filan. Yani ama belediyelerde şöyle oluyor. Yukarıdan aşağı doğru bir emir silsilesi içerisinde en son sana kadar geliyor. Biz emekçiyiz. Tiyatrocu da olsak biz emekçiyiz orada. Ben dekor yapıyorum orada. Ben sırtımda bit pazarından koltuk taşıyorum. Kamyonet vermiyor çünkü belediye bana. Niye? Müdüre takla atmadığın için. Ya da oradaki usta başına bir paket sigara almadığın için sana e, çıta vermiyor. Bilmem ne yapmıyor. E, kostümcü yok. O zamanlar kostümcü yoktu. Makyözümüz dışarıdan geliyordu. Dekorcumuz yoktu. Aksesuarcı zaten yoktu. Ondan sonra biz imkansızlıklar içerisinde bir tiyatroyu büyüttük orada. Sanki babamızın tiyatrosu gibiydi orası bizim. Ödenekli bir tiyatro olarak geçiyordu ama devlet tiyatrosunun bir oyuna verdiği bütçenin yarısı bile bizim bütün sezondaki oyunların tamamının bütçesini karşılamazdı. Yani o kadar az bütçemiz vardı. O yüzden ben babamın damatlığını kostüm olarak getiriyordum evden.
Hmm.
İşte babaannemden kalan bakır kazanları, bakır tepsileri dekor aksesuar diye getiriyordum tiyatroya. Hala tiyatroda benim malzemelerim vardır. Helali hoş olsun. Ama şöyle, burada maaşlı bir sistem vardı. İlk yıllarda ücretsiz bilet veriliyordu. Ve adam gelmeyeceği kadar bilet alıyordu. O yüzden beş yüz üç yüz kişilik salona beş yüz kişilik bilet kesiyorduk filan. Ya gişecimiz de yoktu. Biz bir yandan da gişecilik yapıyorduk. Temizlikçimiz yoktu. Sahneye paspas atıyorduk. Yani babamın tiyatrosu olsa bu kadar çalışırdım. Öyleydi. Ve o yüzden aslında bir şey bir taraftan da güzel oldu. Çünkü tiyatronun her tarafında görev aldık. Bir oyunda ben teknikteydim. Başka bir oyunda kapıda bilet topluyordum. Başka bir oyunda o oyunun dekorunu yapmıştım. Başka bir oyunun müziğini yaptım filan. O zaman işte tiyatro adamı oluyorsun. Yani artist olamadık. <laughs> Oyuncu olamadık. Sadece aktör olamadık. İyi ki de olamadık. O yüzden tiyatrocu olduk. Belediyeler de işte hani Allah var bizim repertuarımıza karışmadılar. Yani Melih Gökçek dönemini gördüm ben. Tuna dönemini gördüm. Mansur Başkan'ın dönemini gördüm. Bunların her birinde bir kadro değişiyor. İşte daire başkanları, müdürler, hani bizim bağlı olduğumuz birimdeki yöneticilerimiz değişiyor. Ama bunların hiçbiri de son ana kadar bizim oyunlarımıza karışmadılar. Biz istediğimiz oyunu oynadık. Bazen geldiler oyunlarımızı izlediler, alkışlayıp gittiler. Düşük maaşla çalışıyordu insanlar. Ama memnundu herkes hayatında. Yani tiyatro yapıyorduk çünkü sevdiğimiz işi yapıyorduk. Biz onu çalıştık saymıyorduk. Bazen sabahlara kadar prova yapıyorduk. Ertesi gün devam ediyorduk provaya. Eve gitmeden provaya devam ettiğimiz zamanlar oluyordu. Ya biraz fedakarlıktır. Hele belediye tiyatrosunda fedakarlık E, has safhadadır. Çünkü kadron toplam bir dönem on beş kişiydi. Ya bunun içerisinde herkes dahil on beş kişisin. Ve o sezon biz on iki tane oyun çıkardık.
Oh.
Her oyunda oynamak zorundasın. E devlet, devlet tiyatrosunun elindeki oyuncu sayısıyla seninki kıyas götürmez. Dekoru başkası tasarlıyor. E biz de kendimiz çiziyoruz. Orada perukacı diye bir şey var. E kunduracı diye bir şey var. E bir gidip bit pazarından alıyoruz yani. İmkanlar e, kıyas götürmez. Çünkü şehir tiyatrosu dediğiniz zaman e, devletin bir şeyi oluyor üzerinizde. İmkanları oluyor. İkramiyen oluyor, maaşın yükseliyor falan filan. Yani devlet tiyatrosu imkanları gibi imkanın oluyor. Ama belediye tiyatrosu olunca sen sözleşmeli işçi oluyorsun. Eli mikrofon tutan adam oluyorsun. Kalabalık yapacak adam oluyorsun. Açılışlarda dikilen adam oluyorsun. Tiyatrocuyu palyaço da zannediyorlar aynı zamanda. O yöneticilerin pek şeyi yok biliyorsunuz. Anlamıyorlar maalesef. Yani kültür müdürü diye getirip de koydukları adam utla gitarı ayırt edemeyecek derecede kaliteli olduğu için böyle şeyler yaşadık maalesef. Anlatamıyorsun. Her tiyatrocu sunucuydu onların gözünde aynı zamanda. Her programda mutlaka bir sunuculuk yapardık. Palyaçoluk yapardık. Palyaço başka bir sanat. O ayrı bir iş. Biz boyanmış belediye işçileriydik orada. Ama akşamında gelip tiyatromuzda ayakta alkışlıyorlardı. Demek ki ayakta alkışlanıyormuş diye ayakta alkışlıyorlardı ama. Oturduğu yerden alkışlamanın ayıp olduğunu filan düşünüyorlardı. Yani o konular biraz derin dostum. Çok da girmek istemiyorum. Eleştirecek çok şey var maalesef. Nereden tutsak elimizde kalır. Ee, yine de iyi ki, iyi kilerimden bir tanesidir. Çünkü kendimi geliştirmeme vesile olan, kendimi keşfetmeme vesile olan yerdir orası. İyi ki vardı orası. İyi ki ben de orasıyla yolumu bir şekilde kesiştiği için oradan e, beslendim diyorum.
E, İkinci sorum da şeydi aslında, yolunuzun kesişmesi veyahut şöyle sorayım daha genel.
Hı.
İnsanlar belediye tiyatrosunda var olma çabasını nasıl yapıyor? Yani bir atıyorum ben oyuncuyum gelmek istiyorum deyip mi geliyorlar yoksa?
Hı. Evet. Hayır. Şimdi orada kadronun yarısı alaylıydı, e, yarısı mektepliydi. Öyle diyoruz biz. E, bu oran değişiyordu. Bazen çoğu çoğunluk şeydeydi, okullulardaydı. Bazen alaylılardaydı. Bu nasıl oluşuyordu? Şöyle oluşuyordu. Eğer belediye bize kadromuzu genişletirse, hani birazcık daha tiyatrocu alabilirsiniz gibi bir şey. Yani genel sanat yönetmeni sürekli zorluyordu. İşte oyuncuya ihtiyacımız var, bizim dekorcuya ihtiyacımız var, teknik adama ihtiyacımız var, suflöre ihtiyacımız var. Atıyorum yani tiyatroda ne eksikse. Orayı sürekli zorluyordu. Bazen onu yakalayabiliyordu. O fırsatı yakaladığı anda hemen kadın oyuncuya ihtiyacımız var, almamız lazım. O zaman bir duyuru yapıyorduk biz.
Hı hı.
O zamanki şeyimiz neydi, duyuru mecramız? Facebook'tu. İşte bir dönem Messenger'dı. Bir dönem kulaktan dolmaydı. Bir dönem Twitter bile oldu.
Oradan herkes bildiği insanları, oyunculuğuna güvendiği insanları oraya e, mülakata çağırıyorlardı. Oradaki işte belki repertuara uygun bir karakteri yapabilecek bir oyuncuyu alıyorduk bazen. Bazen de genel geçer. Bir bayan oyuncu alalım da elimiz güçlensin, daha repertuarı da daha rahat olalım diye. Eleme usulüyle oldu hep. Alttan yetişen öğrencilerden de e, sivrilenler oldu. Ben onlardan bir tanesiyim mesela. Yani doksan sekizde ben orada kurs alırken e, doksan dokuzda ders verir pozisyona çıktım. Şans belki birazcık güldü. Belki bir dönem koyunun olmadığı yerde işte keçiydik, Abdurrahman Çelebi'ydik. O yüzden kader ağlarını örmüştü. Bizi tiyatrocu yapacaktı. O şekilde fırsatlar önümüze geldi. Ve doksan dokuzda ben o zaman kadroya girmiştim. E, eksiklerimiz hep vardı. Her zaman da var, bugün de var. Yarın da olacaktır. O günden bugüne kadar eğitim bir yandan, işte tiyatroda yaptığımız işler bir yandan öyle devam etti yani. Ama işte o sınavla oluyordu daha çok. Şunu yaşamadım son döneme kadar. Son dönem bunlar da oldu maalesef. Atıyorum belediye başkanından torpilli bir adam, git tiyatrocu ol sen. Böyle bir şey olmadı hiç. Bir kere bir adam gönderdiler. Bakın bakalım şu işte e, tiyatrocu olduğunu söylüyorlar. Eğer işinize yararsa alalım dediler. Geldi de mülakat yaptık, tanımıyoruz. Sahneye çıkardık. Sonra biz o zaman belediye başkanına dedik ki bu adam tiyatrocu olamaz. O zaman boş verin dedi. Almadık yani. Ama son dönemde ben şunu gördüm. Eleştirmek için şunun için bunun için değil. Göz var, izan var. Vay işte bilmem ne partisinin gençlik kollarında diye sırf. Adam işini bitirmiş, kadroya girmiş. Geldi, merhaba ben de oyuncuyum. Hoş geldin. Nereden geldin? Kim aldı seni? Yani bu fen işleri değil ki burası ya. Tiyatro kardeşim. Yani sonra bu şişti bu kadro. Bu bayağı şişti. Ha bir dönem şunu da gördük. Tiyatrocu olarak kadroya almışlar. Ee, cam binada temizlikçiydi.
Hmm.
Yani. Ya belediyeler böyle yerler. Belediyeler maalesef böyle yerler. Bir bakarsın adamın kadrosu egodadır. Otobüs şoförü olarak geçiyordur. Ama bilmem nerenin müdürüdür. Yani çünkü orada ancak boş yer varmış. Oraya almışlar. E ne lazım? Müdür lazım. Geç. Böyle. Böyle şeyler vardı.
Anladım. Çok bana enteresan geliyor çünkü iç, içini bilmediğim için.
Yani
Evet.
belediyede tiyatro yapmak zordu. Ee, ha, özelde daha da zor. Belediye yine bir sürü konservatuar mezunu, işte kendini kanıtlamış, alaylı oyuncu, yani tiyatroya hayatını adamış, onu meslek olarak gören birçok insan var. E bunların büyük çoğunluğu dışarıda boşta. Ne olsa yapacak yani. Hele ki özel tiyatrolara gidiyorlar, özel tiyatrolar doğru düzgün para vermiyor.
Evet, evet.
E belediye tiyatrosu demek ya her halükarda devlet işi. Herkes can atıyordu oraya girmek için.
Teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani e, ben şimdi sabah kadar konuşurum dostum. Soracaksın bana, ben söyleyeceğim.
<laughs> Evet. Benim sorularım bu kadardı. Güzel bir yayın oldu benim için. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.